Sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar arkadaşlar, evet, bu videoda sizlerle Mayıs ayını konuşacağız. Mayıs ayı oldukça önemli bir ay. Şimdi her yerden duymuşsunuzdur, belki izlemişsinizdir, okumuşsunuzdur. 5 Mayıs'ta bir ay tutulması meydana gelecek. Bu ay tutulması oldukça önemli bir tutulma. Çünkü son 1,5 yıllık biliyorsunuz kuzey ve güney ay düğümleri Akrep Boğa aksındaydı. Şimdi son 1,5 senedir kuzey yönü Boğa'daydı ve Akrep Burcu'nda güney düğüm vardı. Artık tamamlamak üzere, bir şeyi kapatmak üzere bir ay tutulması meydana gelecek. Akrep Burcu'ndaki son ay tutulması, bu akslarda oluşacak son ay tutulması. Ama yılın da ilk ay tutulması olması sebebiyle oldukça önemli. Şimdi tabii biraz kavuştuğu sabit yıldızlarla da hani düşünürsek biraz daha böyle krizli, biraz daha kaotik durumlar meydana gelebilecek bir tutulma bizi bekliyor. Ama bireysel hayatlarımıza baktığımızda aslında çok da öyle olmayabilir. Biraz daha pozitif yönde kalalım istiyorum ben. Çünkü bireysel hayatlarımızda şimdi akrebe düşündüğümüzde akrep temalarında akrepte bir karanlık vardır arkadaşlar. Ama o karanlığın bir de aydınlık tarafı da vardır. Fakat önce bizi o karanlığa bir sokar akrep. Çünkü orada bir değişim dönüşüm vardır. Yani ana evi 8. evde ve ruhsal bir değişimden bahseder bize. Dolayısıyla o değişim ve dönüşüm bize mutlaka yaşatmak isteyecektir. Evet, bu biraz böyle çok hoşumuza gitmeyen, belki kendi hayatlarınızda da düşündüğünüzde son 1,5 senedir böyle hani özellikle uğraştığınız, bir türlü ilerlemeyen, tıkanma yaşadığınız, bir türlü hani çalışıyorum, uğraşıyorum, bir türlü yolunda gitmiyor dediğiniz, belki bırakmanız gereken bazı taraflar var ve işte o taraflarla ilgili akrep tutulması artık orada bir karar vermenize, yani bir nokta koymanıza işaret ediyor gibi düşünebiliriz. Ama dediğim gibi yani bu biraz krizi fırsata çevirme tutulması aslında. Hani bunu böyle bence tanımlayalım. Bir problem, bir sorunla karşılaşabiliriz ama önümüzdeki aylarda çok daha net hissedeceksiniz. Bence Temmuz ayına kadarki süreç oldukça önemli. Orada ay düğümleri çünkü yer değiştirecek. Aslında hani bu olan olayların Mayıs ayında oluşacak ya da meydana gelebilecek bazı gelişmelerin kendi hayatınızda aslında çok hayırlı olduğunu fark edeceksiniz. Evet, şimdi sizler açısından ay tutulmasına baktığımızda 9. ev temaları olacak arkadaşlar. Yani 9. ev temaları tabii uzaklarla ilgili olan yurt dışı konularıyla bağlantılıdır. Belki yurt dışına gideceksiniz ve onun için çabalıyorsunuz son 1,5 senedir. Bunun ödülünü alabilirsiniz. Veya belki orada yaşam, orada yerleşme, vize ya da pasaport çıkarma, işte uzun zamandır vize çıkarmaya çalışıyorsunuz, hep red geldi, işte bununla ilgili güzel bir gelişme meydana gelebilir. Veya belki de bir eğitim alanınız, bir konuda uzmanlaşacaksınız, bir akademik bir yola başvuracaksınız ya da başvurdunuz, bununla ilgili gelişmelerin olacağı bir zaman dilimi olacak. 9. ev arkadaşlar tabii sosyal medya, belki işinizi tabii şöyle düşünelim.
İşinizi de aslında belki sosyal medya platformlarına taşıyacaksınız. Belki bununla alakalı güzel bir takım gelişmeler olabilir. Ama tabii bu gelişmeler hani ödülüyle gelecek dedim ama burası güney yönü. Bunu da unutmamak gerekiyor. Belki bu saydığım temalarla ilgili artık sonlanması ya da nihayete ermesi gereken bazı durum ve şartlar, yeni şeyler meydana gelebilir. Özellikle 15 Mayıs'tan sonra ya da harekete geçmeniz gerekiyor olabilir bu konularla ilgili biraz daha efor sarf etmeniz gerekiyor olabilir. Ama bununla ilgili yine 15 Mayıs'tan sonrasına işaret ediyoruz. Neden? Çünkü bir elimizde bir Merkür Retrosu var. Eyleme geçmek, atılımda bulunmak için 15 Mayıs'tan sonraki zamanları çok daha kıymetli zamanlar. Şimdi karşı evinizde 3. eve bir bakalım. Çünkü aslında enerji biraz daha oradan geliyor. 3. evinizde bir stelyum var. Orada Güneş, Uranüs, kuzey yönü zaten 3. evinizde ve bir Merkür Retromuz var orada. Demek ki yakın çevremiz, kardeşlerimiz, kuzenlerimiz, eğitim alanımız, iletişimimiz, projelerimiz, belki de işte trafik, arabalı arabamız ya da taşınacağımız yer. Belki son 1,5 senedir aranızda gerçekten taşınmış olanlar, yerini yurdunu değiştirmiş olanlar. Şimdi kuzey yönü burada olduğu zaman birazcık daha buraya yönleniriz. Belki mahalleniz, sokağınız değişti, taşındınız, yer değiştirdiniz, yeni bir projeye başladınız veya yeni bir eğitime başladınız ya da hayatınızda. Özellikle Temmuz ayına kadar ki bu Mayıs ve Temmuz ayını iyi değerlendirmeniz lazım. Çünkü kuzey yönü Temmuz'a kadar bu 3. ev temalarında bir projeniz var, bir fikriniz var arkadaşlar ve bununla ilgili bunu hayata geçirmek istiyorsunuz. İşte mesela bununla ilgili size gökyüzü oldukça önemli fırsatlar tanıyacaktır. Ya da bu projenizi son 1,5 senedir somutlaştırdınız, geliştirdiniz. Artık bunu yurt dışına taşımak istiyorsunuz arkadaşlar. Bunu böyle de yorumlayabiliriz tabii ki. Ama tabii hani kuzey yönü boğada, yani 3. evde olunca daha çok yakın çevrenizde kalmanızı tavsiye eder. Öyle ifade edebilirim. Belki hani Temmuz'dan sonra bunların burada durum ve şartlar değişebilir. Daha farklı bir alana kayabilirsiniz. Diğer yanında da 16 Mayıs'ta Jüpiter Boğa burcuna geçecek. Şimdi tabii az önce saydığım bu yakın çevre, taşınma, eğitim, işte belki sosyal medya ile ilgili bir şeyler yapma, kardeşlerle ilgili gündemlerle ilgili olan bu yere 16 Mayıs'tan sonra Jüpiter gelecek ve 2024 senesinin Mayıs ayına kadar Jüpiter burada size bu konularla ilgili zaten özellikle Temmuz'a kadar kuzey düğüm burada olduğu için çok daha fazla bereket sağlayacak arkadaşlar. Şimdi Yaklaşık son 6 aydır özellikle Aralık ayından 18 Aralık'tan bu yana Jüpiter sizin kazanç alanınızdaydı. Aslında sizin maddi ve manevi kazançlarınızı da artırmış olmalı. Özellikle natal haritalarınızda bir gezegene değdiyse. Şimdi bu kazançları, belki de bu kaynakları, belki de bir yatırım yaptınız. Bu yatırımı artık bir projeye aktarma, bununla ilgili belki bir eğitimler alma, kendinizi geliştirme, donanımınızı geliştirmek gibi bir takım fırsatlar verecektir. O yüzden Jüpiter'in boğa geçişi sizin için oldukça kıymetli olacak. Ayın diğer tarafına baktığımızda da ikinci yarısında Venüs'ün Yengeç burcuna geçişi olacak. Mars'ın da Aslan burcuna geçişi olacak. Şimdi bu da oldukça önemli. Hayattan Venüs Yengeç'e geçtiği zaman sizin 5. ev alanınıza geçecek. Hayattan biraz daha keyif almanız, sosyalleşmeniz, çevrenizle daha yakın ilişkiler kurmanız, belki çocuklarınızla ilgili çocuklarınızla daha fazla vakit geçirmeniz veya bir sanatsal faaliyetinizi ortaya çıkarmanız, bir hobinizi, bir hobi edinmek veya bir flört ilişkisi başlayabilir arkadaşlar 5. evde. Veya bir çocuk yapma kararınız, bunu hayata geçirme kararınız yine gündemde olabilir. Mars'ın Aslan geçişiyle beraber de aslında 6. evde çalışma ve iş koşullarınız, günlük rutin hayatınız, sağlığınızla ilgili bir efor sarf edeceğiniz anlamına geliyor. Belki iş arayışı içerisindesiniz ve bununla ilgili bazı başvurular yapacaksınız. Ama ne zaman? 15 Mayıs'tan sonraki süreçte tabii ki olacak bu da. Dolayısıyla 6. ev konularınızda oldukça aktif. Ayın geneli aslında, şimdi siz yükselen balıklar ya da güneş burcu balıklar Satürn'de 7 Mart'ta balık burcuna girdiği için aslında hayatınızı yeniden şekillendireceğiniz, yeniden kimlik arayışınız, hayattaki benliğiniz, duruşunuz, ne yapmak istediğiniz, ne yöne gitmek istediğinizle ilgili zaten Satürn sizde 2,5 sene seyahat edecek arkadaşlar. Oldukça önemli. Hayatınızı yeniden kuracaksınız. Satürn size bu fırsatı verecek. Şimdi gökyüzünde tüm bu temalar, yani gezegen geçişleri ve bulundukları evler böyle sırayla arkadaşlar, tabii gezegenler burçları tarıyorlar ve bütün yaşam alanlarında gökyüzü çok muazzam çalışıyor. Hepsinin bir manası var. Hayatta karşılaştığımız insanların ya da başımıza gelen olayların hiçbiri sebepsiz değil. Şimdi bu tutulma da, bu tutulmayla beraber Satürn de sizin burcunuzda oluşuyla beraber aslında hayatta bırakıp sizi hayatta ilerletmeyen o kuracağınız yeni hayatta Satürn balık sürecinde Kuracağınız yeni hayatta sizi ilerletmeyen, size katkı sağlamayan, size hizmet vermeyen her ne varsa aslında biraz bunun için bir sonlanma geliyor. Bundan pek hoşlanmayabilirsiniz tabii ki. Hani siz biraz daha bağımlılıklarına düşkün insanlarsınız. Biraz daha fedakar insanlarsınız. Çok fazla yardımsever insanlarsınız. Dolayısıyla bunları ayırt etmek, yani Satürn bu anlamda sizi oldukça zaten etkileyecektir 2,5 sene ama bunları ayırt etmek, algılamak, anlamak, hayatta kendinize yeni bir anlam arayışı, hayatınızdaki hayata baktığınız yeri aslında değiştirmek için de bu tutulma bir sonlanma enerjisiyle gelebilir sizler için. Ama bütünüyle baktığımızda aslında şöyle bir uzaktan baktığımızda bence son derece faydalı bir tutulma olacak. Evet, haftaya tekrar videolar çekeceğim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de bana destek olup kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.